Ne diyeceğim? Kızla nasıl gidiyor?
Oğlum söylemedim mi sana ya?
Neyi ya?
Kızdan ayrıldık ya.
Ayrıldınız mı? Niye ayrıldınız ya?
Ha. İşte ayrıldı yani, ben ayrılmadım hani ama hani o ayrılınca ben de hani Almanlar yenik sayılınca yenik sayıl.
Abi bir şey bir şey itiraf edeceğim sana ama abi inan bak kendi, senin adına çok üzüldüm. Ama kendi adıma da sevindim yani.
Seninle ne alakası var lan?
Abi ben kızdan nefret ediyordum ya. Nefret ediyordum ya ben kızdan hiç anlamadım.
Abi anlaşıyor gibiydiniz.
Yok abi şöyle bir şey yok ya. Yani irite oluyordum böyle. Görünce bir garip oluyordum o kadar yani. Şu kadar sevmiyordum.
Çıkarken de söyleyebiliyordum bunu. <laughs> Kızı sevmiyorum diye.
Abi kız kötüydü de sen de daha iyisine layık değildin ya. Ya uyumluydunuz bak. Yanlış anlamıyorsun değil mi?
Doğru anlıyorum ama o <laughs> o yüzden bir hani ulan benle ne takılıyorsun o zaman?
Biz kaç senelik arkadaşız?
on beş.
on beş sene alıştık artık. Yani bu beş oldu, on oldu, on beş oldu falan. Alıştım abi sana. Alınmıyorsun değil mi?